Seçkin Metod'un öğrencilerine Seçkin Metod hakkında en çok neyi sevdiklerini soracağız.
Bana disiplin katıyor. En çok bunu seviyorum.
Ben buradaki öğretmenlerin, yetkililerin öğrencilere karşı olan bireysel ilgilerini çok başarılı buluyorum.
Burada aile gibiyiz. O beni daha çok mutlu ediyor.
Öğretmenlerin çok cana yakın olması.
Aile sıcaklığında eğitim ve disiplinini.
7-9 çalışmalarını.
Hocalarımın benimle arkadaşım gibi konuşabilmesi çok güzel.
Burada insanlar birbirine çok yakınlar. Sıcak bir ortam oluyor. Onu çok seviyorum. Bir de Halit Hoca'yı çok seviyorum.
En çok öğretmenleri seviyorum, eğitim sistemini seviyorum. Bence daha güzel bir eğitim sistemi var burada.
Hocalarım bize karşı olan samimi tavırlarını seviyorum.
Seçkin Metot gerçekten hem aile sıcaklığında hem de güzel disipliniyle öğrencilere birebir de ders veren bir kurum olduğu için ben herkesin katılması gerektiğini düşünüyorum. Seçkin Metot hakkında en çok neyi seviyorsunuz?
Birol hocamı.
Ben de en çok Ahmet Hoca'yı seviyorum.
Kurumun en sevdiğim özelliği şuradaki adam işte.
Bu.